Paraşüt bombası öfkeyle kullanılmış olsa da tarihte bir kaydı yok. Fakat bu antik hava saldırı silahının kaydı kesinlikle var. Bunlar gemilere saldırmak için yapılmıştı, şehirlere değil. Ve bütün savaş içinde en başarılı silah sistemlerinden biriydi. Sırrı ölümcül yükünü suyun üzerindeki düşman gemilerine atmaktı. bin dört yüz elli ikide Türk ikinci Sultan Mehmet İstanbul isimli mega şehri kuşatmaya hazırlanıyordu. yirmi iki kilometrelik ve dört buçuk metre kalınlığındaki duvarlarla korunan bu şehir pek çok kişi tarafından fethedilemez olarak düşünülüyordu. Bu da sultanın sadece daha fazla istemesini sağladı.
Babası şehri kuşatmıştı, dedesi şehri kuşatmıştı. Bütün soyu İstanbul'u almaya çalışmıştı. O da bu üstün başarıya ulaşan sultan olmak istiyordu.
Pek çoğunun başaramadığında başarılı olmak için Mehmet'in önce şehri zayıflatabilmek adına kaynaklarını kesmesi gerekiyordu. Bu da ana kaynak yolunu kesmek demek oluyordu. Yani boğazı.
İstanbul'un Karadeniz'le Akdeniz'e olan konumu çok idealdi.
Constantinople is situated with ideal connections by sea to the Mediterranean and to the Black Sea.
Bu yüzden bulunduğu nokta açısından deniz yolları şehrin refahı için yaşamsaldı ve bu güvenlik açısından da aynı şekilde geçerliydi.
So its water is vital to its prosperity and vital to its security too.
Mehmet derhal planını harekete geçirdi.
He decides to build a major fortification to cut shipping up and down the Bosphorus.
Boğaz'dan gelip geçen nakliye gemilerinin yollarını kesmek için büyük bir takviye kurdu.
Kanalın en dar noktasında eski Türk kalesi Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı isimli bir kale kurdu. Bu iki kale sayesinde boğaz boyunca bütün trafiği kontrol edebilecekti. Mehmet gemilerin geçmesine engel olmak için topatarlara güveniyordu. Orta Çağ Avrupa'sında benzeri savaş görüntülerinde topatarlar güçlü bir silah olarak taştan bir topu dokuz yüz metreye fırlatabilirdi.
The heavy artillery at Hisar was placed right down by the waterside, far trajectory across the strait.
Rumeli Hisarı'ndaki ağır toplar denize paralel olarak dümdüz fırlatılabilmeleri için tam su kenarına yerleştirildiler. Kalenin geri kalanı kara savunmasındaydı ve topçular için kaynak merkezi vazifesi görüyordu.
The rest of the castle is really the landward defence and the supply base for those vital artillery pieces.
Rumeli Hisarı dünyanın ilk takviyeli silah gücüne sahipti. Fakat bir problem vardı. otuz metre ötedeki bir gemiyi topla batırmak düşünüldüğünden daha zordu. Geleneksel olarak mesafe uzatmanın tek yolu kavis vermekti.
Eğer havaya doğru ateş ederseniz, sadece düştüğü zaman gemiyi vurma şansı elde edebilirsiniz. Bir geminin güverte kısmından ya da su hattından isabet ettirerek onun batmasını sağlamanız daha kolaydır.
Bir görgü tanığının anlattıkları Türk silahçılarının bu problemi nasıl çözdüklerine dair gizemin ipuçlarını veriyor. Tarihin kaynak dokümanları daha önce hiç yapılmamış şekilde ateşlenen toplardan bahsediyor.
Denizin üzerinde dümdüz giden dev gibi yuvarlak toplar atıyorlar ve sanki onları yüzdürüyorlardı.
Bazıları bunun sektirme sanatını Türklerin icat etmiş olduğuna dair delil olduğuna inanıyor. İngiliz hava gücü tarafından İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan modern balistik taktikler sayesinde attıkları bombalar denizin üzerinde ilerliyor ve Nazi barajlarını yıkıyordu.
Topları sektirmenin taktik olarak avantajı, daha uzun mesafelerde duran gemileri vurma şansının arttırmasıydı. Eğer sektirebilirseniz mesafe uzatabilirsiniz ve gemiye yandan ya da belki de su hattından vurabilirsiniz. Bu da gemiyi batırmaya yetecek kadar zarar verir.
Peki ama Türklerin bu inanılmaz taktiği beş yüz sene öncesinden düşünmüş olma ihtimalleri var mıydı? Danimarka'da yapılan her ordu testinde fizikçi Michael de Posta ve top uzmanı Peter Wemming bunu bulacaklar.
Böyle büyük bir şeyi uzun mesafelere fırlatabilmekteki anahtar kelime hızdır ve sadece barutla yapılabilir. Başka bir şeyle yapmanın yolu yoktur. Bir sonraki şey ise düşük açıdır. Eğer onu havaya gönderirseniz suya düşecektir ve işe yaramayacaktır. Suya yakın atmanız gerekiyor. En hızlı böyle gider.
Bu prensibi araştırmak için Michael ve Peter, Mehmet'in aynı sene kullanmış olduğu topun bir benzerini kullandılar. Top suya saniyede doksan metreyle çarptı ve ilk seferinde suda sekti. Fiziğe daha yakından bakınca suyun topu nasıl ittiği görülüyor.
İlk önce hızın neden bu kadar kritik dönemde olduğuna bakmamız gerekiyor. Eğer topu alıp su üzerinde hareket ettirirsek, düşük hızda suyun partikülleri ve molekülleri hareket ederek topun önünden çekildiklerini ve yanından kayıp gittiklerini görürüz. Eğer topun hızını önemli ölçüde arttırırsak, suyun katıymış gibi davrandığını görürüz ve top yeteri kadar hızlı çarparsa kesinlikle suyun içine giremez.
Top üç yüz metreden daha uzun mesafe boyunca dümdüz beş defa sekti.
Eğer görüntüyü yaklaştırırsak ve çarpışma noktasında neler olduğuna bakarsak, topun suyun üzerinde uzun bir mesafe gittiğini ve suyun onun önüne yığıldığını görürüz. Bir çarpışmanın son noktasında buradaki güç ona işlemeye başlar. Bu güç onu bu tarafa doğru çekmektedir. Bu da topu yavaşlatır. Bir başka faktör de kaldırma gücüdür ve bu güç yeterince kuvvetliyse topu sudan resmen fırlatmaya yeterlidir. Top bu şekilde yolculuğuna devam eder. Bu şekilde birkaç defa daha sekerek daha uzun mesafeler kat eder.
Top sekmiş olabilir ama hedefi vuramadı. Buradaki gemi güvenle uzaklaşabilirdi. Sonuçlara bakarak topun eğimiyle ilgili yeniden hesaplama yapıldı.
Düzgün bir çizgi takip ediyordu.
Evet.
Ama fazla yükseldi.
Evet, evet.
Ve birkaç metre sonra aşağı düşerek sekti. Bu gayet güzel bir atış. Şimdi bunu düzeltmemiz gerekiyor. Belki yarım açı aşağı olabilir.
Yarım açı aşağıya mı?
Evet. Biraz daha aşağı, evet, ama fazla değil.
Bence biraz, daha aşağıya. Evet, aşağı indirmeliyiz, doğru.
Ayarlandıktan sonra top tekrar ateşlendi. Top suyun yüzeyinde sektikçe rahatlıkla görülebiliyordu. Bu defa hedefi vurarak kalın tahtanın üzerinde on beş santimlik bir delik açtı.
Bu inanılmazdı ve şansımız yaver gitti. Sen ne diyorsun?
Evet, doğru. Orada dibe doğru mu gitti?
Evet, tam hedefin önünde suya çarptı.
Evet.
Ve yaklaşık beş ya da altı defa suda sekti ve ilerledi. Bu gerçekten inanılmaz.
Evet, evet, gördüm. Evet, doğru.
Evet.
Araştırma topların su üzerinde sektirilebileceğini ve bir hedefi vurabileceğinin mümkün olduğunu kanıtladı.
Bunu gerçekten yapabilmiş olmaları gerek. Yani bu gerçekten doğru yapabilmek için birkaç defa attık ama onlar bunu yapabilmiş olmalılar.
Daha sonra Boğaz üzerinde bu taktik teste sokuldu. yirmi beş Kasım bin dört yüz elli ikide Rumeli Hisarı Kalesi'nin tamamlanmasından üç ay sonra Venedik ticari gemisi dur emrine karşı geldi ve üzerine ateş açıldı.
Eğer geminin üzerindeyken biri size doğru ateş ettiğinde neler görebileceğinizi hayal ederseniz, bunun saniyeler aldığını görebilirdiniz. Topun patlamasını görüyorsunuz. Bir süre sonraki ses, bam! Ardından muhtemelen suda birkaç nokta görüyorsunuz ve ardından tekrar bam!
Gemi batıyor ve otuz kişilik mürettebat idam ediliyor. O andan itibaren Türklerin Boğaz efendileri olduğu anlaşılıyor.
Bu etki Boğaz'daki gidiş gelişi inanılmaz tehlikeli hale soktu. Eğer geminizi Boğaz'dan geçirmeye çalışırsanız hayatınızı riske atıyorsunuz demekti. Boğaz'dan gemi geçirmek neredeyse imkansızdı.
Birkaç ay sonra İstanbul fethedilmeye hazırdı. bin dört yüz elli üçte Mehmet bütün şehri kuşattı. Birincil erzak yolu olmadan şehir Türklerin saldırılarına tam sekiz hafta dayandı.
Bu dünyadaki Osmanlı fethinin sadece bir adımıydı. İstanbul'u almak zorundaydılar. Daha sonra İstanbul'u fethederek saldırılarına devam ettiler ve daha birçok büyük şehri ele geçirdiler.